Tamamdır. Tamamdır abi, tamamdır.
Kimse kalmadı zaten.
Bu tarafa da orada gelsin. Abi gel. Evet arkadaşlar. Sizi yarım saat beklettim, kusura bakmayın. Elimizde olmayan nedenlerden dolayı biraz geç geldim. Zaman zaman sizinle böyle toplantılar yapıyoruz. Bu şehrin ak yüzü, bu şehrin gerçekten en iyi çalışan kadrolarından sizlersiniz. Sabahın erken saatlerinden kalkıp işinin başında olan yine sizlersiniz. Biz arkadaşlarımızla, sizin saha amirlerinizle zaman zaman istişare içerisinde oluyoruz. Şu an takdim edeceğimiz hediyelerin daha fazlasını hak ediyorsunuz. Fakat hani imkanlarımız dahilinde bir şeyler arkadaşlarımız hazırlamış. Bunları size takdim edeceğiz. Yani fazla konuşacak, fazla söyleyecek çok sözümüz var ama temizlik anlamında gerçekten bana az sıkıntı getiren sizin ekibinizdir. Yani hiç sıkıntı getirmeyecek kadar çok az sıkıntı. O da hani olan sıkıntılar da sizden kaynaklı olmadığına inanıyorum. Orada kötü zihniyetli, kötü düşünceli insanlar var. Bilerek sizin alanınızda çöp görüntüsü koyup öyle sosyal medyada paylaşan insanlar var. Biz bunların farkındayız. Bunlar ne sizin azminizi bozsun ne de bizim çalışmalarımızı aksatabilir. Biz iş tuttuğumuz, inandığımız yolda devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Sizlerin sıkıntıları, sizlerin dertleri bizi ilgilendiriyor. Bizim dertlerimiz bizim sıkıntılarımızdır. Her zaman iletişim içerisinde olalım. Pırlanta gibi iki arkadaşımız var sizinle beraber. Onların dediklerine de uyalım. Onlar kesinlikle sizin kötülüğünüzü istemez. Bütün ekiplerden sizin iyi olmanızı isterler. Bizim de sizin için yapabileceğimiz ne varsa başla göz üstüne. Her zaman sizinle beraberiz.
Ceylanpınar Temizlik İşçileri Sorumlusu İbrahim Çoban ben. Başkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Kış mevsiminde temizlik biriminde çalışan bütün personelleri düşündüğü için onlara kışlık kıyafetinde bulundu. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Çavuş, sen ismini söyle, burada adam hazır olsun.
Heh, hazırlansın. Aziz Karaca hazırlansın. Mehmet Ali Işık.
Gel gel gel.
Aslan gel.
Ahmet İnan. İsa İnan.
Abdullah Koç. Elhamdülillah. Hayır Yelboğa.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Belediyenin ismi yazıyor, gözüksün.
Göz, göz zaten.
Var orada var.
Hayırlı olsun, güzel, kalın. Su geçirmez bunlar değil mi?
Bunu da Vahap abiye ver.
Yok başkanım.
Vahap abiye ver. Vahap.
He. Vahap rahatsız ya ona. Abu Kadir gel. Abdülvahap Kemaloğlu.
Ama batarya.
He. Aslan Mert. İbrahim Abiş. Hayır Ölçer.
Bu da Metin Çavuşumuz, Çöpçüler Kralı'nın.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun. <laughs> Tamam. Evet hey. Arkadaşlar geçin oraya, geçin geçin.
Aynen böyle abi.
Geç duvarın dibine geçin abi. Tamam. Ben yetişmedim ki abi. Yetişmedim ki.